Efendim dün aktarmıştık Kale Kaymakamı Elazığ'da hemşehrimiz görevine başladı diye. Bugün onun devamı niteliğinde bir haber sizlerle paylaşacağız. Elazığ'dan spor camiasında tanınan isimleri Kale Kaymakamı'na hayırlı olsun ziyaretinde bulundular. Onlar içerisinde Kanal 23'ün gündem özel programlarından da özellikle tanıdığınız, Telefinal programından da tanıdığınız spor sorumlumuz Ceyhun Gül de vardı. Hayırlı olsun ziyaretine gitti. Biz de bir kez daha Kale Kaymakamı'na, aklımıza keban geldi. Kale Kaymakamı'na hayırlı olsun dileklerimizi iletelim buradan.
Geçtiğimiz günlerde yapılan son kaymakamlar kararnamesiyle Malatya Kale Kaymakamlığı'na atanan hemşehrimiz Abdulselam Bıçak görevine resmen başladı. Kanal 23 televizyonu olarak makamında ziyaret ettiğimiz Kale Kaymakamı Abdulselam Bıçak, kalede kendisini memleketi Elazığ'da çalışıyormuş gibi hissettiğini aktararak İnşallah Allah bize hayırlı hizmetler yapmayı nasip eder şeklinde konuştu.
İsmim Abdulselam Bıçak. 11 Şubat 1992 Kovancılar doğumluyum. Hayatımızın büyük bölümü tabii ki Elazığ'da geçti. Lise son sınıfa kadar Elazığ'da okuduk. Lise son sınıf dahil. Üniversite eğitimimizi Konya Selçuk Üniversitesi'nde tamamladık. Daha sonra 2018 yılında Mülki İdare Amirliği mesleğine intisap ettik. O tarihten bugüne Bitlis Tatvan'da, Burdur Karamanlı'da, Antalya İbradı'da çalıştık. Daha sonra bakanlığımızın tensipleriyle İngiltere'de bir süre dil eğitimi aldık ve çeşitli incelemelerde bulunduk İngiltere kamu yönetimi üzerine. Son olarak geçtiğimiz ay yaklaşık olarak bir 10 gün önce bakanımızın teşrifiyle bir kura törenimiz yapıldı. Neticesinde Allah da kaleyi nasip etti. Tabii memleketimize yakın, hatta memleketimizden bir parça sayılır kale.
Evet.
Yani bir baraj, bir su ayırıyor Baskil'le kaleyi. Birçok noktada benzerlikleri görüyoruz aslında. İnsan yapısı, kültürel yapı, coğrafik yapı, işte her iki ilçenin kayısısı aynı. Yani ayırmak çok zor. İnsanı aynı ayırmak zor. O yüzden kendi memleketimizde çalışıyor gibi hissediyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor tabii. Daha önce çalıştığımız yerlerde yaptığımız hizmetler burada yaptıklarımızdan bir tık farklı olacak gibi. Çünkü burası bizden bir parça, bizden bir yer. İnşallah kazasız belasız hizmetler yapmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip eder.
Amin.
İnşallah hayırlı hizmetler yaparız burada. Halkın duasını alıp ayrılırız diye düşünüyoruz inşallah.
Kale ilçesinin de tıpkı Elazığ ve ilçeleri gibi depremden sonra etkilendiğini ifade eden Kale Kaymakamı Abdulselam Bıçak, mağduriyetleri kısa sürede giderip kış gelmeden yeni evleri depremzedelere teslim edeceklerini söyledi.
Yaklaşık 800 konutumuzda ve ardiyemizde, ardiye olarak kullanılan depo, hayvanların barınağı için kullanılan ahırlarda tahribat, ağır hasar var.
Yaklaşık 309 tane konut yapılıyor. Ve iki köyümüzde şu anda yerinde yapım devam ediyor. Bir yıpranma süreci var kalede tabii. Burada aslında şeyin de etkisi var. Kale ilçemizde evlerin çoğunun kerpiç yapı olması, en az 50-60 yıllık olması bunlar etkilemiş tabii. Zaten bayağı yıpranmış. Çok şükür bir can kaybımız, bir yaralanma olayımız yok. İnşallah üstesinden geleceğiz sürecinde en kısa sürede. Ama konutlarımız şu an bitmek üzere. Bir kısmı şu kaymakamlığımızın arka tarafında görüyorsunuz. Yolun üst tarafında iki bölümde yüzer tane konut yapılıyor. İnşallah bu kış gelmeden bu konutlarımızı Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla yapılacak açılış töreni sonrasında teslimatları yapılacak.
Son olarak yapımı devam eden Yeni Kömürhan Köprüsü ile ilgili bilgiler veren Kale Kaymakamı Bıçak, köprünün tamamlandığında Elazığ-Malatya arasındaki mesafeyi yaklaşık 10 dakika kısaltacağını aktardı.
Kömürhan Köprüsü tabii ki bence Elazığ için de önemlidir. Kale için çok önemli olduğu için öyle söylüyorum. Elazığ için de çok önemli. Yani şöyle yaklaşık bir 10 dakika kısaltır yolu.
Evet.
Tabii orada biraz vatandaşlarımızın mağduriyetleri var. Onlar da özellikle kavurmacı arkadaşlarımızın orada işleten lokantaların. Ama yani 2021'in sonu itibariyle bitirilmesi düşünülüyor. Yaklaşık bir iki senelik süreç var daha. Hakikaten hem kale için hem Elazığ için bayağı önemli bir köprü. Yaklaşık 17 yıl kullanıyor o güzergahı sürekli olarak.
Evet.
İnşallah hayırlı olacak diye düşünüyorum hem kaleye hem Elazığ'a.